Haydi başladı abi.
Abi ne yapıyoruz?
Bakkal yeleği giymişsin.
Bakkal değil. Bak böyle hor görme biz fakirlere ha.
Yoruldun mu ha?
Yoruldun İsmail abi, sen onu niye işaret takmadın?
Ben hiç...
Abi bütün lafı ağzıma tıkadın gittin. Ben geliyorum dedim, peşinden geliyorum ben.
Yok, bir şey olmaz.
<laughs> Abi kendimize yapacağız.
Sen yiyeceksin.
Ben yiyeceğim abi.
Ha, margarin işte.
Abi margarin değil bak, hala margarin değil. Ben psikolojim bozuldu bu adam ya.
Abi en üstte işte takılı.
Abi nerede margarin? Tavuk. Tavuk abi, tavuk, tavuk, tavuk.
Margarin değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Vallahi margarin değil, billahi margarin değil. Beni yemin ettirme şimdi bak, günah zaten yemin ettim. Annem vallahi kızıyor bana, sen diyor bak çok yemin ediyorsun diyor.
Keyif alıyorum seni böyle sinirlendirince.
Vallahi. Zaten ben anlamıyorum ne istiyorsun benden.
Senden bir şey istediğim yok ya.
Sonra benden ne istiyorsun?
Dur dur, sakin sakin.
Hı? Daha da İsmail ben de sana gelmez ya.
Rahat ol, kralı bende.
<laughs> Çok fenasın ya.
Yok vallahi bir numaram yok.
Vallahi çok fenasın.
Tek bir numaram var, o da telefon numaram.
Bana nasıl espriler yapıyorsun ya? Abi ben de onu kesmeyi unutmuşum ya.
Ben sana diyordum, sen bana inanmıyordun. Harbi unutmuşsun. Öbür tarafta burger'ı da ustaya vermişsin. Sen ne yapıyorsun? Ne oradasın ne burada? Şaka yaptım. Bura?
Boş kalsın.
Nasıl ya? Fantastik adamsın. Çok psikolojim bozulur abi. Doldur hele şurayı.
Doldurmuyorum abi. Sırf sen de psikolojim bozdun sen. Sen beni sinir ettin, ben de seni sinir edeceğim.
Yemin ederim canım sıkılır ha.
Sen benim psikolojimi bozdun.
Kalbim çok seri atıyor.
<laughs>
Şurayı doldur şurayı. Ha, oh rahat.
Bak o an senin kız askere gitti. <laughs> Gel gel. Gel de şu Salim gel gel.
Komedi filmi.
Nasıl bir adamsın ya? Bizi de bozdun kendin gibi ettin ya.
Vallahi ben senin gibi oldum. Ben böyle değildim. Gel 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 gel.
Turunç.
Sık abi. İlk başta boş lan, hep yere gitti ya.
Dönerin içinde her yere gitti.
İlk tanıdığımda daha zayıftım.
Hatırlıyorum ben 60 kiloydu. Şu an 93 kiloyum.
<laughs> Ya bu kadar da
Yalan bizim işimiz. Yalanı sever misiniz? Ama o.
<laughs> bayılırım.
Burayı koyma ha.
Yok burayı koymam.
<laughs> Bakacağız.
Dediğim her şeyi koydum ama.
Abi şuna baksana ya.
Boş abi.